Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere ekran görüntüsü nasıl alabileceğimizi göstereceğim. Ekran görüntüsü arkadaşlar, bildiğiniz üzere, yani şu an gördüğünüz ekranın yani şu şekildeki bir fotoğrafını anında alan bir özellik. Ee, bunu tek tuşla yapabiliyoruz arkadaşlar. Bu tuşun adı Print Screen Size. Ee, bu tuş arkadaşlar klavyemizin e, sayı kombinasyonlarının bulunduğu yerde, yani numlock tuşlarının solunda veya üst taraflarında bulabilirsiniz. Ee, Print Screen, Screen. Ee, bu tuşu arkadaşlar bastığınız anda ekranınızın görüntüsü alınır. Ee, bunu bir Paint dosyasına e, veya farklı bir e, şuradan bir tane Paint dosyası açalım. Bunu arkadaşlar tıklıyoruz bir kereliğine ve C T R L V yaparak yapıştırıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ekranımızın görüntüsü yapıştı arkadaşlar. Bunu şu şekilde de kırpabiliyoruz arkadaşlar. Şu şekilde gördüğünüz gibi ekran görüntümüzü aldık. Kaydettiğimizde bize nereye kaydedeceğimizi soruyor. Masaüstü deyip kaydediyoruz. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar ekran görüntümüz alındı arkadaşlar. Hiçbir kalitede bir bozukluk göremiyorum ben şu anlık. Bu kadar basit arkadaşlar. Farklı bir şekilde de ekran görüntüsü alabiliriz arkadaşlar. Yani bu kadar basit. Klavyemizin üzerinde print screen tuşuna bir kere bastığımızda Paint dosyasına veya e, Paint dosyasına böyle bir kere tıklıyoruz arkadaşlar. C T R L V yapıyoruz ve yapışıyor arkadaşlar. Bu kadar basit. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.